Merhaba arkadaşlar, bu videoda gövde stabilitesinden, doğru nefesten ve kemer kullanımından bahsedeceğim. Gövde stabilitesi, core bölgesi olarak da adlandırdığımız omurgamızın çevresindeki kas gruplarının dengeli bir şekilde güçlendirilmesi anlamına geliyor. Bunu bir örnekle şöyle izah edebiliriz. Bir kutu düşünün, dikdörtgen. Bu kutunun üzerine yapılan yüklemeleri güvenli bir şekilde kaldırabilmesi için her kenarının güçlendirilmesi gerekiyor eşit şekilde. Bir kenar diğerinden zayıf kaldığı zaman o yüklemeler arttıkça o kenardan çökecektir o kutu. Aynı şekilde bizim vücudumuz da omurgamızın çevresindeki kas gruplarıyla beraber yaptığımız her egzersizde aktif olarak çalışıyor. Böyle olduğu zaman yüklemeleri de atletik ve estetik olmak için artıracağımız için omurgamızın çevresindeki bu kas gruplarının dengeli bir şekilde güçlendirilmesi lazım. Bunu yapmadığımız zaman bel ağrıları, fıtıklar, bilmem neler, bu şekilde türlü türlü problemler ortaya çıkıyor ve gerçek performansımızın her zaman altında kalıyoruz. Bu videoda göstereceğim egzersizlerle herhangi bir hareket modeline geçmeden önce ya da hatta karın kasları için çalışmadan önce dahi bu egzersizler bizim gövdemizin ilk etapta güçlü olmasını sağlayacaktır. Daha sonra istediğimiz egzersizi uygularken güvenli şekilde uyguluyor olacağız. Doğru nefesle ilgili de arkadaşlar, az önce bahsettiğim kutunun içerisine güçlüce şişirilmiş bir balon yerleştirdiğimizi düşünün. Bu balon dışarı doğru bir basınç yaparak kutunun üzerine yapılan yüklemeleri daha kuvvetli bir şekilde kaldırmasına, daha güvenli bir şekilde kaldırmasına yardımcı olacaktır. İşte bu da arkadaşlar diyaframımızla pelvis arasında nefes tutmak, core bracing denilen nefesi tutmak, valsalva manevrası anlamına geliyor. Birçok personal trainer'dan ya da antrenörden duymuş olabilirsiniz. İşte zorlandığın yerde nefes ver, kolay olan yerde nefes al falan. Bunların hiçbir mantıklı izahı yok. Nefesi zorlanmadığımız zaman, yani hafif ağırlıklarda falan dilediğimiz gibi alabiliriz. Vücudumuz zaten, sinir sistemimiz bunu kendiliğinden halledecektir. Fakat yüklemeler artınca ve vücudumuz daha ciddi şekilde çalıştığımız zaman bütün vücudumuzun baştan aşağı sağlam olabilmesi için, bu bölgenin daha stabil olabilmesi için o balonu oraya yerleştirmemiz gerekecek. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar, bu konuda nefesinizi tutmayın diye sizi korkutan insanlar olabilir. Bu insanlar antrenör falan da olabilir, doktor da olabilirler. Fakat arkadaşlar baktığımız zaman bunun güvenli bir metot olduğunu görüyoruz. Güvensiz bir şey değil çünkü zaten günlük hayatımızda da istemsiz olarak nefesimizi bol bol tutuyoruz ve nefesimizi tuttuğumuz zaman insanların bize söylediği kan basıncının artması kronik bir durum olmadığı için problem oluşturmayacaktır. Güvenli bir şekilde zaten nefesimizi tutmamız gerekiyor. Zaten hangi sporcuya bakarsanız bakın, bu insanlar nefeslerini doğru şekilde tutuyorlar. Ve bununla ilgili egzersizleri de şimdi göreceğiz. Öncelikle yanlış nefes nasıl alınıyor onu bir göstermek istiyorum.
Burada gördüğünüz gibi omuzlarınız yükseliyorsa, kulaklarınıza yaklaşıyorsa, nefesi göğsünüze dolduruyorsanız nefesi yanlış alıyorsunuz. Ya da bu şekilde nefesi kafanızda tutuyorsanız arkadaşlar yine yanlış şekilde valsalva manevrası yapıyorsunuz. Bu da nefes tutmayla ilgili bütün olumsuzlukları size getiren şey. Fakat bizim yapacağımız bu şekilde nefes almak ya da bu şekilde nefes tutmak değil. Burada gördüğünüz gibi doğru nefes aldığımızda vücudumuz dikey olarak değil yatay olarak genişleyecektir. Tercihen ağzınızdan derin bir nefes alıp karnınızda tuttuğunuz zaman valsalva manevrasını gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Muhtemelen valsalva manevrasını hemen denerseniz başarılı olamayacaksınız. Bunun için birazcık tecrübe etmemiz gerekiyor. Yapacağımız ilk şey sırt üstü uzanarak nefesi karnımıza aldığımızdan emin olmak, bu şekilde nefes egzersizleri yapmak. Bir sonraki egzersizimiz vakum pozu ve hamile pozu. Bu egzersizde alabileceğimiz kadar nefesi karnımıza doldurmaya çalışacağız. Karnımızı şişirmeye çalışacağız. Ardından bu havanın tamamını vererek karnımızla sırtımız arasındaki mesafeyi mümkün olduğu kadar kısaltıp bunu tutmaya çalışacağız. Böyle yaptığımız zaman karnımızın içerisindeki kaslar da çalışacaktır. Aynı zamanda yapacağımız egzersizlerde de bu kasların çalışmasını istiyoruz. Sıradaki egzersizimiz plank. Bunu biraz daha farklı şekilde yapıyoruz. 3 saniye boyunca nefesinizi alın. 8 saniye boyunca da karnınızı ve kalçanızı sıkarak o nefesi vermeye çalışın. Bu şekilde yaptığımız zaman hem doğru nefes almayı hem de karın kaslarımızı doğru şekilde kullanmayı öğreneceğiz. Bir sonraki egzersizimiz Renegade Row. Burada önemli olan çekiş yapmak değil, önemli olan kalçayı ve karnı stabil tutmaya çalışmak. Bu yüzden kalçanızı sıktığınızdan, karnınızı sıktığınızdan emin olun. Bu egzersizle beraber yine bu koordinasyonu daha düzgün şekilde yapabiliyor olacağız. Bir diğer egzersizimiz de vücudumuzu dönme noktasında geliştirecek bir egzersiz. Kablo kullanabilirsiniz, bant kullanabilirsiniz. Önemli olan direncin geldiği yöne dik olacak şekilde vücudumuzu stabil tutmaya çalışmak. Yine 3 saniye boyunca nefesi alıp 8 saniye boyunca nefesi vermeye çalışın. Karnınızı sıkın, kalçanızı sıkın. Obliklerin ve kalçanın bu egzersizde çalıştığını hissedeceksiniz. Çok fazla ağırlık kullanmayın. Çok ağırlıkla yapılacak bir egzersiz değil. Önemli olan nefes koordinasyonunu sağlayarak karın kaslarımızı kullanmayı öğrenmek. Şimdiye kadar gösterdiğim egzersizleri bir süre yaptığınızda artık karın kaslarınızı ve nefes koordinasyonunu birazcık sağlamış olacaksınız. Artık daha bileşik hareketlere geçebiliriz ve Valsalva'ya başlayabiliriz. Burada yapmamız gereken dumbbell'la squat yaparken öncelikle karnımızda nefesi doldurup sanki bir yumruk atacakmış gibi karnımızı sıkmaya çalışacağız. Buna core bracing deniyor. Ardından egzersizi inip çıktıktan sonra, egzersizi tamamladıktan sonra nefesimizi verebiliriz. Daha sonra bu şekilde goblet pozisyonunda da bu egzersizi yapabilirsiniz. Bu şekilde birazcık daha zor olacaktır. Aynen burada öğrendiğiniz taktikleri de bench press, deadlift ve squat'ta kullanabilirsiniz.
Son olarak ağırlık kemeri de bizim gövde stabilitemizi artırarak nefesimizi tuttuğumuz zaman iç basıncımızın artmasına yardımcı olarak vücudumuzda herhangi bir zayıf zincir halkası, herhangi bir kaçak olmasını engelleyeceği için bize yardımcı olacaktır. Kemerle ilgili de yine taktikleri göreceksiniz. Fakat kemerle ilgili daha kapsamlı bir videom var. Orada bu ağırlık kemeriyle ilgili bazı efsaneleri anlatıyorum. Nasıl kullanmanız gerektiğiyle ilgili ekstra bilgiler de var. O videoyu da bu videonun altına link olarak koyarım. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Kemerle ilgili en önemli nokta kemerin bizim yanlış formumuzu doğru yapmayacağını anlamamız arkadaşlar. Kemerden verim almak istiyorsak zaten ağır çalışmamız lazım ve zaten doğru nefes tutmayı biliyor olmamız lazım. Bunun dışında kemerin hiçbir hükmü yoktur. Gördüğünüz gibi kemeri gövdemize sarıyoruz ve bir el girecek kadar boşluk olması gerekiyor. Ve bu boşluğu da havayla doldurduğumuz zaman kemer bize gövde stabilitesine birazcık daha destek oluyor. Bilmeniz gereken sadece bu kadar. Bunun dışında hiçbir büyülü yanı yok kemerin. Bununla beraber videoyu tamamlıyorum arkadaşlar. Nefes egzersizlerini uygulayın, doğru şekilde nefesi tutmayı öğrenin ve bileşik egzersizlerden vazgeçmeyin. Bu serinin devamında itme, çekme, çömelme ve eğilme hareket modellerini maksimum performansta nasıl yaparsınız onları öğreneceksiniz ve antrenmanlarınızı daha bilinçli şekilde, daha güçlü, kuvvetli şekilde uyguluyor olacaksınız. Görüşmek üzere.